Mevsim geçişleri pek çok hastalığı da beraberinde getiriyor. Özellikle bulaşıcı hastalıklar mevsim geçişlerinde artıyor. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Kulak Burun Boğaz Hastalıkları ve Odyoloji Uzmanı Operatör Doktor Tuna Kenar konuya ilişkin dikkat edilmesi gerekenleri anlattı.
Halsizlik, uykusuzluk ve sürekli kemik ağrıları ile uyanıyorsanız mevsim geçişi hastalıklarından birine yakalanmış olabilirsiniz. Havanın ısısında ani değişmeler vücut ısısını kötü etkiliyor. Üstelik bağışıklık sistemi de zayıfsa kişinin hastalanma oranı artıyor. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Kulak Burun Boğaz Hastalıkları ve Odyoloji Uzmanı Operatör Doktor Tuna Kenar konuya ilişkin bilgilendirmelerde bulundu.
Mevsim geçişlerinden dolayı son haftalarda kliniğimize boğaz ağrısı, burun tıkanıklığıyla başvuran hasta sayısında ciddi artış meydana geldi. Buradaki ana faktör aslında havaların soğumasıyla birlikte hava değişikliğine ilk cevap veren organlardan birisi, hatta en önemlilerinden birisi cildimizle birlikte üst solunum yolları. O konuda bizim branşımıza girdiği için ve e, kapalı ortamda bulunma süreleri arttığı için hastalarda daha çok üst solunum yolu enfeksiyonları, nezle, grip gibi e, durumlar daha çok olmaya başladı. E, boğaz ağrılarının e, büyük kısmı tabii viral enfeksiyonla ilgili e, gibi gözüküyor bizim muayenelerimizde. E, farenjit hastalığı olabiliyor. Bir de e, biz daha çok şeyi görüyoruz. E, mevsim değişimine adaptasyon sürecinde bu birkaç hafta daha sürecek. Sonra yavaş yavaş kış moduna geçince bu şikayetler biraz azalır. E, burada burun tıkanıklığı daha çok oluyor. E, burun tıkanıklığı e, olduğu zaman hastalar sabaha kadar ağzı açık uyuduğu için boğazında kuruluk hissi oluyor ve kolaylıkla boğaz.
Operatör Doktor Kenar neler yapılması gerektiğini de anlattı.
Şimdi farenjitin tabii bir akut bir de kronik farenjiti var. Akut farenjit genelde e, viral enfeksiyonlardan e, kaynaklanıyor ve onlara mevsimsel grip e, tanısıyla o şekilde semptomatik, yani şikayetlerini gidermeye yönelik, işte boğaz ağrısı, yanmayı gidermeye yönelik işte ağrı kesici, ateş düşürücü ya gargara türü ilaçlar veriyoruz. E, zaman zaman gribal e, enfeksiyon olduğu zaman da mevsimsel grip e, ilacı da verebiliyoruz. Burada önemli olan bunları bir şekilde tedavi etmek. Eğer bunu hasta başvurmazsa ya da yeterli ilaçları almazsa düzgün bir şekilde bu sefer üstüne bakteriyel enfeksiyon biniyor. O zaman tabii daha sıkıntılı olabiliyor. Burun tıkanıklığının sebeplerine gelecek olursak normalde yazın şikayet olmayan işte burun eğriliği, burun eti büyümesi gibi hastalıklar üstüne hafif bir nezle grip eklenince ya da burun etleri şişince direktman semptomatik hale gelebiliyor. Hastalar bunu daha çok hissediyor. Burada da Kulak burun boğaz muayenesi yanı sıra endoskopik kamerayla bakarak burun içindeki eğrilikler, burun eti büyümesi ya da arkada genizde bir kitle varlığı, yani üst solunum yolunu şöyle bakacak olursak buraları tıkayan, daraltan bir şey varsa onun tedavisine yönelik e, işlemleri de yapıyoruz. E, benim kısaca demek istediğim şu: eğer e, gece boyunca ağız açık uyuma, horlama, sabah kalktığında boğazın kuru kuru olması, ateş, boğazda yanma gibi, enfeksiyon gibi klinik durumlar, şikayetler varsa hastalarımızın bir kulak burun boğaz hekimine başvurmaları kendi sağlıkları açısından önemlidir diye düşünüyorum.